Merhaba, benim adım Hayal. Tema Koleji Bağlıca 4. sınıfına gidiyorum. Benim projem akıllı ev projesi. Ben bu projede 4 kanallı röle, Bluetooth sensörü ve Uno kart gibi kartlar kullandım. Röle, Uno ve Bluetooth kontrol arasındaki pin bağlantılarını kurdum ve arkasından akıllı sistemlerin bağlantılarını kurdum. Sonra Uno kartını bilgisayara bağlayıp kodlar yükledim. Programı makete yerleştirdiğim Bluetooth kartına entegre ettim ve projem hazır.
Merhaba, ben Tema Koleji Bağlıca Okulu'ndan Cemal Akif Haliloğlu. Bugün engelden kaçan araba olarak isimlendirdiğimiz bir robot modelini göstereceğim. Şurada görmüş olduğunuz iki adet bizim aslında sensörümüz. Önüne herhangi bir engel geldiği zaman mikro ışınlar göndererek %0'a yakın bir soğurulma oranıyla geri yansıtıyor ve bunu tekrardan algıladığı süreçte belli bir komut giriliyor binary kodu halinde. Buradaki 9 voltluk pil tarafından elektrik verilen Arduino'muz bunu işliyor ve ona göre tekerlere, daha doğrusu şuradaki mekanizmaya komutu veriyor ve ona göre bir tekeri durdurarak 15 dereceye yakın bir açıda dönme sergiliyor. Arabalar bu sayede çeşitli kazalardan veya park esnasındaki çarpışmalardan gayet rahat bir şekilde kurtulabilmekte. Burada görmüş olduğunuz mancınık projesini anlatacağım ve birazcık açıklamaya çalışacağım. Şimdi burada görmüş olduğunuz bizim birinci güç kaynağımız. Burada görmüş olduğunuz servo motora elektrik ve güç veriyor. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz anahtara da güç vermekte. İlk önce burada gördüğünüz anahtar burada bulunan servo motorun elektriğini ve kontrolünü sağlıyor. Bunu ileri geri hareket ettirdiğim zaman buradaki lastiği gevşetecek veya daha çok serbest bırakacak veya sıkılaştıracak. Burada kaya görevi görecek olan kağıt parçası oldukça hızlı bir şekilde hareket etmekte. Düğmeme basıyorum ve kaldırıyorum.